Hoş geldiniz. <laughs> Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla, Samimi Okur. Ekim ayı okuduklarım videosuna hoş geldiniz. Siz de takdir edersiniz ki bu videoda saçım biraz tuhaf. <laughs> Biliyorsunuz ki İstanbul TÜYAP'a gittim bu yıl. Ve İstanbul'dan döndükten sonra saçım tekrar Ankara'nın havasına hemen adapte olamadı tuhaf bir şekilde. O yüzden böyle arada bir yerlerde kaldı. Zamanla düzelir diye umuyorum. Bugün sizlere Ekim ayında okuduğum kitapları göstereceğim. Bu ay 7 kitap okudum. Birkaçı kalın, birkaçı ince. İsterseniz daha fazla beklemeden videoya geçelim ve size kitapları anlatayım. Anlatmaya başlayacağım ilk kitap Viking Masalları. Bu kitabın içinde birkaç hikaye var. Viking kültürüne ait çok fazla nesne, çok fazla unsur var bu kitabın içinde. Ve yani hiçbir şey bilmiyor olsanız bile Vikinglere dair bu kitabı okuyup bu kitaptan zevk alabilirsiniz. İngilizlerden çok çok önce aslında Vikingler Amerika kıtasını bulmuşlardı. Ama bu kıtanın ayrı bir kıta ya da keşfedilmemiş bir toprak olduğunu bilmiyorlardı ve oraya Vinland adını verdiler. Ben bu hikayeyi daha önceden biliyordum ama bu kitapta da yer verilmiş bu hikayeye. Bayağı üzüm bağlarına falan aşık oluyor adamlar orada gördükleri. Okuması eğlenceliydi. İnce de bir kitap. Bir günde okuyup geçebilirsiniz. 111 sayfa. Bu kitapta Vikinglerin ortalığı özetle birbirine katmasını okuyoruz. <laughs> Eğlenceliydi. Öneririm. İkinci kitabımız ilk kitaptan çok da uzak olmayan bir kitap. Türk Masalları. Şimdi Vikinglerin üstüne Türkleri okumak bir kültür şoku yaşattı mı? Bana yaşattı. <laughs> Orayı inkar edemem. Bu kitap, nasıl anlatabilirim ki bunu? Bunu normal bir dille nasıl anlatabilirim? Çok ırkçıydı. <laughs> Sürekli böyle bir siyahi cariye kaosu yaşanıyor kitapta. Bir sürü hikaye var içinde ama sürekli siyahi birisi ortalığı karıştırıyor ve tamamen bunu kin güderek yapıyor. Tamamen hasetinden yapıyor. Tamamen kıskançlıktan yapıyor ne yapıyorsa. Biraz çok ırkçıydı. Bunların masal olduğunu unutmayın. Yani okuyacağınız şeyler böyle çok ateşiniz vardır ve saçma sapan rüyalar görürsünüz ya, biraz öyle. <laughs> Ama okuması eğlenceli mi? Eğlenceli. Mantık aramayın ama mantık yok. Zaten bir varmış bir yokmuş falan diye başlıyor bütün masallar. Ya da evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Okurken eğlendim ama şey oldum. Sürekli bir tekrar eden döngü var. Yani aynı unsurları çok fazla hikayede görüyorsunuz. Çok fazla masalda görüyorsunuz. O yüzden bir noktadan sonra aynı şeyleri okumak biraz canınızı sıkabilir. İkinci kitabımız da buydu. Biraz kalınlara geçmeden önce son bir ince kitabımız var. Bu kitap o kadar güzeldi ki. Kendisi J. Sheridan Le Fanu. İsmini okuyamadığıma yemin edebilirim ama kitabın adı Carmilla. Carmilla Dracula'dan da önce yazılmış bir vampir kurgusu ve inanılmaz ince. Çok güzel bir kitap. Okurken böyle neler olup bittiğini az çok anlıyorsunuz biz vampir fikrine alışkın olduğumuz için, ama mesela vampir fikrine alışkın olmayan birisi bu kitabı okurken ne oluyor falan diye okuyabilir. Hayat ve ölüm iki büyük gizem ve biz ikisi hakkında da çok az bilgiye sahibiz. Ben sende yaşıyorum, sen bende ölüyorsun. İşte seni bu kadar çok seviyorum.
Bu kitabın o kadar güzel cümleleri vardı ki. Atmosferi falan da çok güzel. Ama sonu sanki biraz çok aceleye getirilmişti. Çok ani oldu sonunda her şey. Kitap boyunca bir noktaya kadar her şey yapıldı, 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 yapıldı. Uzun bir süre boyunca. Ama sonra birden oldu ne olduysa. Daha uzun bir son yazılmasını isterdim tabii ki ama bu kitaba olan düşüncelerimi olumsuz yönde etkiledi mi etkilemedi. Efsane bir kitaptı. Çok beğendim. Buradaki vampir bir kadın. Genç bir kız ve çok güzel genç bir kız. Babasıyla yaşayan genç bir başka kızın evinde konaklamaya gidiyor bu kız. Yani konaklamaya gitmiyor da yolda hastalanıyor falan. Orada bir entrika dönüyor. Laura isimli bu kızla babası da bu kızı evlerine almayı, Carmilla'yı evlerine almayı kabul ediyorlar. Tabii Carmilla sonra başlarına bir sürü çorap örüyor. Orası ayrı bir mesele. Okuması cidden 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 çok zevkliydi. Öneriyorum. İncecik zaten. Sonraki kitabımız bir bilim kurgu klasiği. Ve bu kitabı herkes okumuş da bir tek ben okumamışım gibi hissettiğim için alıp okudum. Çok güzel bir kitaptı. Kitabın adı Ben Robot. Asimov'un daha önce hiçbir kitabını okumadım ve çok büyük bir bilim kurgu yazarı olduğunu biliyorum. Ama ben bilim kurgudan çok keyif alan bir insan değilim. Yani böyle makinaları ve teknolojiyi okumak çok hoşuma gitmiyor. Çünkü anlamadığımı <laughs> hissediyorum. Ama bu kitap gerçekten çok güzeldi. Bir tane hikaye vardı. Yalancı hikayenin adı. Böyle insanın zihnini okuyabilen bir robotu anlatıyordu. O kadar güzel bir hikayeydi ki. Kitabın içindeki robot hikayelerinin tümü başındaki 3 kuralın geçerli olduğu hikayeler. Bunlar 3 robot kanunu. Asimov bu 3 robot kanununu bir arkadaşıyla birlikte yazmış. Arkadaşının ismini de söyleyeyim çünkü söylemezsem kötü hissedeceğim. John. John'la birlikte bir gün oturmuşlar bu yalancı hikayesinin üzerine düşünürken robotun neden öyle davrandığına bir açıklama getirmek için bu 3 robot kanununu atmışlar ortaya. Asimov kitabın sonunda diyor ki bu 3 robot kanununu tabii ki kullanabilir diğer insanlar da ama bu kelimelerle kullanamazsınız. Çünkü konseptler hepimize ait olsa da bu kelimeler sadece bana ait demiş. 3 robot kanunu okuyorum size. 1. Robotlar insanlara zarar veremez ya da eylemsiz kalarak onlara zarar gelmesine göz yumamaz. 2. Robotlar birinci kanunla çelişmediği sürece insanlar tarafından verilen emirlere itaat etmek zorundadır. 3. Robotlar birinci ya da ikinci kanunla çelişmediği sürece kendi varlıklarını korumak zorundadır. İnanılmaz güzel 3 kural. Bu hikayeleri okumak da çok eğlenceliydi. Ben ilk hikayeden itibaren çok beğendim bu kitabı. Kendinize bir bakın dedi sonunda. Küçümsemek istemiyorum ama lütfen gidin bir bakın kendinize. Yumuşak ve gevşek bir maddeden üretilmişsiniz. Güçsüz ve dayanıksızsınız. İhtiyacınız olan enerjiyi organik maddeleri verimsiz yöntemlerle okside ederek kazanıyorsunuz. Bu hikayede de bir tane robot insanlardan üstün olduğuna inanıyordu ve kendisini yaratan kişilerin insanlar olduğuna inanmıyordu. Sonra robota kalaylı manyak diyorlar. Buraya çok gülmüştüm. Kalaylı manyak. Bilim kurgu seven birisiyseniz bu kitabı zaten çoktan duymuş ve çoktan okumuşsunuzdur. Ama eğer bilim kurgu okumak istiyor ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bence bu kitap başlamak için iyi bir nokta olabilir. Bir sonraki kitabımız birazcık kalın bir kitap. Yazarı bir Türk. Kitabımız Onur Çalcalı'dan Asar'ın Evlatları. Bu kitap Asar serisinin birinci kitabı ama sanıyorum ki henüz diğer kitapları çıkmadı serinin. Bu kitap nasıl bir kitap biliyor musunuz? Bakın.
Percy Jackson artı Hogwarts eşittir bu kitap. Bu kitap öncelikle Türk mitolojisine dayanıyor. Percy Jackson gibi düşünün ama tanrılar ve tanrıçalar komple Türk. Hani insanlar falan da Türk. Mitoloji komple Türk mitolojisi. Ve ana karakterimiz bu çocuk. Adı Barış. Barış savaş tanrısının oğlu. İronik. Barış aslında sıradan bir üniversite öğrencisi ama sonra sınav olduğunu bile bilmediği bir sınava tabi tutuluyor. Çok merdivenli bir sınav bu ve zorlu bir sınav. Ardından Asar'a gidiyor. Ve burada da bir okul var. Bu çocukları eğitmek adına. Ama bu evren, bu kitapta en sevdiğim şey ne oldu biliyor musunuz? Kesinlikle evreni. Çünkü çok güzeldi. Yani şöyle düşünün, katmanlara ayrılmış bir evren. Hiyerarşi var. Bütün tanrıların evlatlarının belli bir rengi var. Hepsinin belli bir özelliği var. Ve böyle şey çok iyi. Barış'ın katında kimse yok. Savaş tanrısının bütün evlatları falan yok edilmiş falan. Bir tek Barış var. Ve neler olduğunu bu şekilde öğreniyoruz. Bir yandan bu evreni çevreleyen iç ormanı ve dış ormanı öğreniyoruz. Oradaki yaratıkları öğreniyoruz. Bu yaratıkların hepsi de yine Türk mitolojisine ait. Türk mitolojisine ait hiçbir şey bilmiyorsanız bile bu kitabı okuyabilirsiniz. Çünkü ben de bilmiyordum ve bu kitapta gayet güzel bir şekilde açıklanmıştı. Yazım dili güzeldi. Yani çok akıcı bir kitaptı. Hiç takılmadım, tökezlemeden okudum. Zaten bu kitabın yazarı bir Türkçe öğretmeni ve o yüzden hiç yazım yanlışı bile yok kitapta. <laughs> Yazım yanlışları olsaydı, ben yazım yanlışlarına çok takılıyorum okurken. Hani gözüm takılıyor direkt yakaladığım için. Aynı zamanda bu kitaptaki karakterler çok çeşitliydi ve çok eğlenceli insanlardı. Hepsinin çok çok farklı özellikleri, çok başka kişilikleri vardı. Eğlenceliydi okuması. Sonraki kitap. Kendisi Adora Yağmur'un Varislerin Oyunu. Bildiğiniz üzere bu kitap bu ay çıktı. Ben bu kitabın Wattpad'deki editörlüğünü yapıyor idim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bu kitaba dair ayrı bir video yaptım. Çok kapsamlı bir şekilde. İsterseniz o videoya da göz atabilirsiniz. Bu kitabımızın ana karakteri Iritel ve kendisi bir suikastçı. 24 tane krallığın varis prens ve prenseslerinin gönderildiği bir okula kendisine tıpatıp benzeyen Reika isimli bir prensesi katlederek giriyor onun kimliğiyle. Ve kendi sırlarını saklamaya çalışırken bir anda bütün planları bir manyak tarafından suya düşüyor. Bu manyak varis tek tek öteki varisleri katletmeye, öldürmeye başlıyor ve diyor ki benim kim olduğumu bulana kadar ben böyle devam edeceğim. Çünkü manyak. Iritel bir yandan kendi sırlarını saklamak zorunda, bir yandan katilin kim olduğunu bulmak zorunda ve bu konuda kime güvenebilirsiniz ki? Kime güvenebilirsiniz? Define Adası gibi bir kaos çıktı ortaya. Yani aynı gemide olduğunuz insanlarlasınız ama kime güveneceğinizi bilmiyorsunuz. Güzel bir kitaptır. Eğer böyle polisiye, gizem, suç, kraliyet temalarını seviyorsanız bu kitap tam size göre bir kitaptır. Ya bu saçım bugün... Benim var ya bu videolarda saçımdan çektiğim ne ya? <laughs> Geçen çektiğim okuma vlogu videosunda son 10 dakika herkes saçımı izledi biliyorum. Çünkü ben de saçımı izleyerek editledim. Çok ilginç bir videoydu. Ve son kitaba geçiyorum. Son kitabımız Lorder ve Versler. Şimdi bu N.G. Kabak'ın okuduğum ilk kitabı. Bu kitap üzerine uzun uzun konuşmayacağım bu videoda çünkü çok uzun bir başka video yaptım bu kitaba dair. Okuma vlogu çektim bu kitaba. O videoya göz atarsanız daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu kitabı beğendim. Evet. Herkes dedi ki bu kitabın ikincisi daha güzel. Büyük ihtimalle ikincisini de okuyacağım ama henüz elimde ikinci kitabı yok. İlk önce onu temin etmem gerek. Bu kitapta da kaos hiç eksik olmadı. Böyle farklı evrenlerde geçen kitapları seviyorum ben. Fantastik seven birisiyim evet ama mesela günümüz dünyasında geçen fantastikten ziyade kendi evreni olan bir fantastik kitap okumak daha çok hoşuma gidiyor. Bu kitap da öyle bir kitaptı. O yüzden eğer sizin de böyle başka dünyalarda geçen fantastik kitaplar okumak hoşunuza gidiyorsa bu kitabı öneriyorum. Sonuç olarak bu ay okuduğum kitaplar bunlardan ibaretti. Keyifli bir ay oldu benim için. Ekim çok güzel bir aydı ve verimli olabildiğimi hissettiğim bir aydı. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Bu ay okuduğunuz kitaplar arasından en beğendiğiniz kitabı yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü böyle beğendiğiniz kitaplarla beni influence ediyorsunuz ve ben de o kitapları alıp okuyorum. <laughs> İsterseniz daha fazla uzatmadan kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle artık çok daha fazla platformda varım arkadaşlar. <laughs> Instagram'da, Wattpad'de ve TikTok'ta Samimi Okur adıyla beni bulabilirsiniz. Instagram'da daha aktifim. Wattpad'de Gümüş Yürek isimli kurgumu yazıyorum ve yorumlarınızı okumayı çok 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 seviyorum. O yüzden lütfen okursanız yorumlarınızla beni aydınlatın ne düşündüğünüze <laughs> dair. Ve bir yandan da TikTok açtım çünkü TikTok'ta kitaplarla ilgili ne konuşuluyor çok merak ettim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bol bol su için, derslerinize çalışın, kitabınızı okuyun ve bir sonraki videoda görüşelim.